Asasay.
Günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar. Daha ben kamerayı başka yere ayarlıyordum. Gitti kameranın önüne. Arkadaşlar arkadaşlar diyor. Gel dedim, beraber açılış yapalım. Gel. Gel kızım. Gel Nilay. Arkadaşlar de gel. Gel gel gel. O ne anneciğim? O nereye sürülüyor? Hı, bak şey almış. Kol altı rolonunu almış. Bu nasıl kullanılıyor kızım? Nereye sürülüyor bu? Dur açalım. Dur ver, tut sen onu, ben onu açayım. Tut. Tut. Açılmıyor ki. Tek ha, açtım. Hadi sür. Hadi sür kızım. Sür bakayım, nereye süreceksin?
Tadım.
Başka nereye sürülüyor?
Tadım.
Buralara sürülmüyor mu kollarının altına? Hı? Abisi kolunun altına rolon sürürken abi bana da sür, bana da sür diyor. Seni cadı seni. Cadısın sen, cadı cadı. Cadı, cadı cadı. Küçük cadısın sen.
Açamıyorum.
Açamıyor miyo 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 miyo. Kalk bakalım canlar. Hoş geldiniz yeni vlogumuza. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler kalktık, saatlerimiz 10.30. Alper erken kalkmış, çayı demlemiş. Aylin'e de dedim hadi sen de kahvaltılıkları hazırla, koy tepsiye. Ben de hemen bir çamaşır makinesine çamaşır ayarlayayım. Bayağı bir renkliler birikmiş. Ali de geldi, yatacak. Bizi bekliyor yatmak için. Bir an önce bizim bu odayı terk etmemizi <laughs> bekliyor. Arkadaşlar miyo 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 miyo.
Ne?
Miyo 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 şurada.
Dinle. Annem dedi ya öyle.
Neyi?
2 gün içerisinde dedi ya.
Ne?
Bir yıl içerisinde mi?
2 gün içerisinde. Şey, ikisine de gittik.
Sana
İkisine de 2 günde gittik.
Sana dişten randevu almam lazım. Diş bakalım bakayım.
Neye 2 günde gitsek Nil Aylin?
Daha demin dediğim.
Aydın sana dişten randevu alalım dişten.
Denize mi? E tamam. Arayacağım, kahvaltı yapalım da.
Hayır, hayır. Bugün de şeye mi gitsek diyorum uyandığımda.
Nereye? Ha?
Uyandığımda.
Denize mi?
Hı hı. Bak bugün ne göre hava güneşli. Bir şey yok. İşimiz yok.
Bir şey yok.
Bir şeyimiz yok.
Aydın çavuş.
Çok istiyorum. Hayır, ben diş falan gitmem. Bana ne, umurumda değil.
Niye kızım?
O dişin altına diş geliyor kızım ama. Kusura bakma.
Sallarım.
Salla, diş çıktıktan sonra mı sallayacaksın kızım?
Şey, alttan diş gelince anneciğim diş yamuk çıkıyor. Anladın mı?
Bile bile bile.
Geçenlerde sen diyordun beni dişçiye götürün diye.
Yok, ben istemiyorum.
Ya ben anlıyorum abi.
Uyuşturuyorlar falan bir süre.
E zaten uyuşturmadan yapmazlar kızım, yapamazlar.
Çok korkutucu ya.
Yok, neyi korkutucu olsun?
O garip garip aletlerle şey yapıyorlar.
Aslında benim için de alsan Ali. İkimize aynı günde alabilir misin?
Ne için? Onu bilemeyiz.
Benim de şurada iki tane diş var çekilecek ya. Bir tane burada yarım yarım kırılmış hep.
Tamam onlar çekti yine diş yaptırak diyorum sana.
Diş yaptırma işini. Onu göze alamıyorum işte.
Alırsın alırsın, hiçbir şey olmaz.
Ay hiç uğraşasım yok. Onunla. Gerçi ben ikisini aynı gün çekmez herhalde. Hem bu taraftan hem bu taraftan ikisini birden uyuşturursa olmaz. Bilmiyorum da.
Sana
Aşkısı. Kalkacak mı aşkısı? Sen çamaşır atma istersen.
ben senin telefon lazım. O sana da aradık mı?
İstersen sen çamaşır atma istersen.
Aynı güne alamıyoruz çünkü.
Ha?
Aynı güne alamıyoruz.
Oldu mu baba?
Öyle mi?
Ha?
Oldu mu?
Talep oluşturduk.
Aşkım.
Mesajı gelirse alacağız.
Çiçek kızım. Bunları atmayacağız. Bak hepsini atmıyoruz kız.
Hayır değil lütfen.
Hayır hayır yok kızım. O diş sallanmıyor.
Evet annem sallanıyorsa
Sallanıyor.
Hani bakayım.
alttan diş. Ay Nilay.
Bu sallanmayla çıkmış olmaz kızım bunu.
Tamam bırak.
Sallasan sen çıkarsın.
Bunları makineye atacağız annem.
Hı?
Oy oy düştün ha.
Sallasan sen çıkarsın, olmaz mı?
Sallanması lazım çıkartmam ki. İyice sallanma lazım. Boşa düşmesi lazım.
Dişten diş doktoruna.
Hı?
Diş doktorundan nefret ediyorum çünkü.
Dur bunları şey atayım.
Yapacak bir şey yok kızım. Alışmak zorundasınız bazı şeylere.
Sen hiç diş doktoruna gittin mi?
Ben yaptırdım, 3 tane diş yaptırdım ben.
Gitti kızım kaç defa.
Hangi dişin?
İki tane çürük dişim vardı, yaptırdım.
Baban dişlerini yaptırdı kaç defa. Ayrıca şunlar kirlendi deme, atıyorum bunları da.
İğne vuruyorlar. İğne
Askıda da varmış.
Ne onlar?
vurduktan sonra bir şey duymuyorsun zaten.
Ay şu senin şunlar da kirli değil mi canım?
Ha?
İğne vurduktan sonra diş bir şey duymuyorsun.
Nereye de oluyor?
Dişine, ağzının içine vuruyorlar dişine.
Tamam.
Hangi?
İkinci makineyi de sonraya ayarlarız.
Şunu
Öyle işte.
Bugün iki makine atarım herhalde çamaşır.
tam buraya. Hepsine.
Hadi bakalım.
Ne olsun?
Hazırladım bunu.
Ağrıtmıyor ki o hiç.
Çayımız kaynıyor. Hemen kahvaltı hazırlayayım. Acıktık bayağı bir. Zaten Alper erken de kalkmış bugün.
Şimdi çayımın altını kapatayım. Ellerimi bir yıkayayım. Kahvaltımı hazırlayayım. Ay Yakup'la Aytu daha kalkmadılar. Onlar da kalkar şimdi de. Anneanne, anneanne, anneannesiyle konuşuyor Nilay şimdi buradan. Konuşuyor mu kızım anneanneyle? Heh, konuştun mu anneanneyle? Ne yapsam acaba ben ya? Konuştun mu bebeğim? Kalk kuzum, bir elleme, elleme. Bir ay, ayağına düşürdüm bak. Ayağın acır. Kalk kuzum benim. Papa pes diyor anne, papa pes. Heh. Heh, kalk bir. Kızıma papa pes yapacağım. Bak anneanne çağırıyor seni. Git bak. Merdivende anneanne yanına git. Geri düştü bu. Git anneannenin yanına git. Anneanneye de. Annem papa pes yapıyor bana de kızım. Ay, şöyle niye böyle oldu? Yamuk yumuk oluyor anlamıyorum. Ay, anne papa pes. Oy kuzum benim ya. Senin o papa pes diyen ağzını ben yerim ya. Anne. Anne. Bugün ne? Perşembe değil mi? Ve yarın cuma, cumartesi, öbür güne ne oluyor? Hangi gün bilmiyorum. Ali şeye gidecek. 4-12'ye gidecek. Ben diyorum ki ya yarın ya öbür gün yarın Fatoş'a gidelim. Öbür haftaya 4-12'ye dönünce gidemeyiz. Yani dönüş problem olur bizim için. Ben ona göre Fatoş'u arayacağım. Abim gitmez bu hafta daha. Onların misafiri var anne. E konuş da bana haber ver o zaman. Gel anneciğim. Uzadıkça uzuyor çünkü ya. Gidelim artık.
Kahvaltı yaptın mı anne?
Yok yok, hazırladım da yapmadım.
Hazırlamadıysan gel.
Kahvaltılık kızım bize kalmıyor.
Ha.
Böyle sabır ediyorum, belki diyorum giderlerse ben de gideyim, iki peynirden şundan bundan alırım diye. Dükkandan almıyorum, dükkanda çok güzel diye.
Anne,
Bir tane haşladım var, bir tane onu alayım.
Hazırlamadıysan gel diyorum.
Ha, hazırladım.
Ha.
Yok mu?
Ha. Geliyorum.
Eller almış bunu ya.
Duvar elledi herhalde. Anneme kahvaltıya gel dedim de o da hazırlamış. Oy kuzum ya. Acıkmış Nilay. Anne patates diyor bana. Allah'ım. Onun o böyle patates, patates diyemiyor işte, patates diye böyle istiyor ya, onun istemesi o kadar hoşuma gidiyor ki. Bir de hani böyle iştahı kapalıydı ya bir dönem. Bugünlerde biraz iyi çok şükür Allah'ıma. O böyle bir şey istediği zaman hemen yapasım geliyor. Yeter ki yesin diye. Şimdi onun sevdiği gibi yapacağım patatesleri. O minik minik seviyor ya. Böyle minik minik doğradığında çok seviyor. Onun sevdiği gibi. Bir de Alper şey de çocuklar da böyle sevdi. Aylin'le Yakup da bu şekilde sevdiler. Hoşlarına gitti. Nilay.
Gel hadi anneanneye gidelim biz.
Aşağıya in anneanne.
Tamam işte ben de yok. Geliyor mu? Gel. Aşağı aşağı anneanne.
Ağlama. Anne baba. Şurası güzelmiş.
Patatesleri kızartmaya atayım. Onlar kızarırken kahvaltılıklarımı hazırlayayım. Şunu da doğrayacağım. Şunu da koysam doğrayayım, soyayım mı? Bir tane daha soyayım. Ekmeğimiz var mı bilmiyorum. Bir bakayım. Ya Ali sabah incir toplamadı. Akşam toplar herhalde. Akşam yani akşama doğru kalktığında toplar. Dünden de biraz topladı. Dolaba koydum. Bugün komşulara dağıtacağım onları. Akşam da toplasın da.
Çünkü herkes görüyor inciri dalında. Yani insanların canı çeker. Şeygile gönderdim. O hani bizim balkondan görünüyor ya bahçeli ev, Emine teyze ile Gülseren ablaya gönderdim onlara. Şimdi karşı komşuya gönderirim. Bu tarafta Suriyeli komşular var. Bir sürü çocukları var. Onların canı çeker. Onlara gönderirim. Ay ay ay. Başka kim var? Kayınvalidemlere falan gönderdim geçenlerde. 2 kere gönderdim. O tarafa. Nilay'ın kendi gibi minik minik patatesler. Bir de onun o patates, anne patates demesi var ya. Oy bitirdi beni, bitirdi. Patates. Anne patates. Oy ağzını yerim senin. Anneannesinin yanına indi şimdi ablasıyla beraber. Tamamdır. Şimdi sırada ne var? Kahvaltılıklarımızı hazırlayalım bu kızarana kadar. Hızlı çabuk kızarır. Minik minik doğruyorum ya. Çabuk kızarıyor. Aşkların en güzeli. Efendim annem. Bir 5 dakikaya kadar hazır anneciğim.
Geldin mi kuzum? Aşkım. Hoş geldin bebeğim.
Anneannemi çağırmayı unuttuk.
Ha?
Dün akşam anneannemi çağırmayı unuttuk.
Yok çok geç yaptık. Ben de o yüzden şey yapmadım.
Anne, anne.
Ha kuzum. Anneanneyi mi istiyorsun daha? Ay şimdi geldin yanından.
Anne.
Anneanne.
Anne.
Oy canım.
Anne.
Ha kuzum. Anne.
Mama.
Dur salatalık domates doğrayalım. Dün Ali şeye gitmişti. Migros'tan öyle güzel salatalıklar domatesler almış ki. Çok hoşuma gitti. Gel. Pazarda arasan pazarda böyle güzelini bulamazsın vallahi.
Anne, anne.
Annem, annem, annem. Ha, ha, ha. Ha. Su mu istiyorsun? Tamam kalk bir dakika. Kalk kapatayım burayı.
Anne, anne.
Al. Al. Hüseyin çay da dolduruyorum biberonuna. Diğer biberonuna da emzik aldım. O emzik yıpranmıştı. Tamam aşkım su vereceğim tamam. Kız patates yanar şimdi var ya. Dur ona bir bakayım. Ya ah Nilay ah. Ah Nilay ah yanmaya ramak kalmış. Biraz fazla kızarmış.
Anne.
Ha kuzum.
Anne. Anne. Anne.
Ne yaptı sen anneannenin yanında? Mama verdi mi sana anneanne? Nilay. Anneanne sana mama verdi mi kızım?
Verdi.
Ne verdi?
Verdi.
Ne verdi aşkım anneanne sana?
Verdi.
He? Ekmek mi verdi?
Verdi.
Ay ne güzel. Ah, hadi suyu iç.
Vereyim mi? Yavrum içi yanıyor sabahları kalktığında. Oh, afiyet olsun. İçecek mi? Yok, koy. Hı. Ne kuzum? Oynama, oynama, yumurta kepleri kirli, oynama. Atılacak bunlar, dur. Şey yapayım. Ay Nilay, üf. Tuttu kızım ya. Neyin içine koyalım yumurtaları? Şuna.
Anne.
Ha kuzum ha.
Anne, baba.
Bebeğim ne istiyorsun aşkım? Papa pes. Oy hemen sofrayı sereyim sana ben, gel.
Anne.
Aylin. Alper hemen gelin buraya. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi yavrum. Hemen şu sofrayı silkele ser. Ay Nilay'a patates verelim. Yiye dursun. Sonra da ekmek alın. Çabuk. Şurada ne var? Keçe böyle. Dur şu ekmeği sofrada ekmek sersin. Alper.
Ben ekmek almaya gideceğim. Hadi bak.
Kızım sofrayı ser de öyle git, çocuğun eline patates vereyim. Yiye dursun yavrum. Hadi kuzum.
Anne bana da yapıyor mu?
Evet fazla yapıyorum zaten. Alper. Şu dökülecek.
Alper Alper ne Alper?
Annem hadi sofrayı serin, suyu muyu her şeyi götürün. Suları götür. Şu kepleri önce balkona ayakkabıları koyayım yere koy, yoksa Nilay oynuyor.
Evet.
Hadi. Heh. Şimdi vereyim kızıma. Kızım patates yesin. Dur şu daha güzel kızaracak. Ondan vereyim. Dur. Anne. Ne canımın içi. Ne yapmaya çalışıyorsun Nilay?
Kızım kapat. Ay. Nilay Allah aşkına yavrum karıştırma ortalığı ya.
Anne.
Valla kızım bilmiyorum, pide varsa pide al, 4 tane falan al işte.
Anne.
Alin, Alin.
Anne.
Yaptım şeyi. Hadi Alper gel suları falan götür yavrum. Yok bitmek üzere. Şu daha güzel kızarıyor. Bu biraz geçmiş, onu vermeyeyim sana. Şurada bir şey var gibi ama bir şey de yok, görünmüyor. Ne oldu? Annem. Hadi sofraya otur. Hadi git sofraya otur bak, patates getiriyorum sana. Hadi aşkım. Git otur hadi. Gel kızım gel. Gel sen içeriye hemen otur yiyelim. Gel. Gel bebeğim. Serdiniz mi? Gel anne. Gel. Çok sıcak Alper. Üfle üfle de yedir ona. Bunu şey yaptık. Tamam. Aslında şöyle yapayım dur. Ay, yağı bir an önce arkaya koymam lazım. Böyle normalde aslında bismillah, bu tarafta yağ şey ne onun adı? Bu ocağı kullanmayı sevmiyorum kızartmada falan. Ama mecburen orada kızartmak zorunda kalıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum ona da. Allah'ım esirgesin ya Rabbi. Şu salatalık dün çarşıya nereye gitmişti Ali dün? Markete gitti. Ha yok, şeyden haber geldi. Atasun Optik'ten haber gelmişti. Gözlüğünüz hazır diye.
Onu almaya diye gittiler. Oradan da dönüşte markete uğradılar. Marketten dedim süt falan al, evde yine kalmadı, eksikler var. Salatalık domates de al dedim. O da Migros şeydeyken hani AVM'nin içinde ya Atasun Optik. Oradan Migros'a geçmiş. Şeyde Migros'ta. Şunu doğramama gerek yok. Fazla olacak gibi. Alper ağlatma. Ondan sonra oradan şey almış. Domatesi salatalığı oradan almış. Ay bir hoşuma gitti. Akşam salata yaptım. Dedim bir de kıvırcık marul al. Bir hoşuma gitti ki tazecik. Kıvırcık marulu da canım çekti. Akşam çıtır tavuk yapmıştım çocuklara. Onun yanına salata yaptım. Ama bazen pazarda böyle bulamıyorsun çünkü bu kadar tazesini. Hadi bakayım, bu da hazır. Ay, yan taraftan sabahtan beri bir kavga sesi geliyor, anlamadım. Yakup domatesle karışık yemiyor. Bir de tuzlu yemediği için onu her zaman için ayırıyorum. Kahvaltımız hazır. Bir yumurtaları kavuracağım. Şimdi yumurtaları da bir kavurayım. Canlarım. Börek olacak, poğaça olacak.
Ne böyle?
Aç bakayım onu. Aynı çay içiyor musun kızım?
Ekmek ver anne, ekmek.
Ya da ben çalışsam.
Ma çay koyma.
Neden?
Ekmek bir şey yok ya.
Ben içerim.
Tamam. Aytu çay içiyorsun değil mi? Tamam. Bardak mı çatladı? Böyle bir çıt sesi duydum sanki.
Ben de içmeyeceğim.
Ondan mı geldi? Ay.
Bana da.
Sana dolduracağım.
Ben içmeyeceğim.
Pardon.
İçmeyeceğim ben.